Rahim.
Hocam bu tarafa doğru dönersin.
Birliğimizi birliğimizi daim eylesin. Evet, hanımların yanına geldik. Belki sesimiz daha fazla çıkar. Bir fırsat olarak
Hocam teşekkür ederim.
Evet. İnşallah bu sene Kadir Gecesi biz son Kadir Gecemiz olmaz. İnşallah tekrar tekrar nice nice Kandil gecelerinde Ramazanlarda buluşuruz inşallah. İnşallah nereye dönersen dön. Nereye dönersen dön. Şimdi adam bir hocaya soruyor, diyor ki hocam abdest alırken nereye döneceğiz? Hoca diyor ki çeşmeye. Şimdi biz de öteye dön, sağa dön, sola dön, iyi çıkar ses, bir türlü çıkmıyor. Şimdi <clears throat> tabi Ramazan'ın sonu gelin, biraz yorulduk. Demiş ki bizim hemşerimiz, ey gidi Ramazan, geldin de gidiyorsun. Üzülüyor yani. Tabi bunu duyan demiş ki, ya Ramazan'ın bittiğine üzülüyorsunuz, bir taraftan da bayram ediyorsunuz. Bu ne biçim iş? Hem Ramazan bitti diye üzülüyorsunuz, hem de bayram ediyorsunuz. Şimdi başkası da demiş ki, ey gidi Ramazan, geldin gidiyorsun, acaba bizden memnun musun değil misin? Diğer birisi cevap vermiş, memnundur, memnun demiş. Nereden biliyorsun? Memnun olmasa her sene 10 gün önceden gelmez. Ya bu fıkra anlatınca mikrofon, hocam, rektör hocam.
Bu mikrofon fıkraya ayarlanmış. Fıkra anlatınca çalışıyor, sohbet edince çalışmıyor.
Hocam oraya Hocam orada kablosuz var. Kablolu var orada.